Herkese merhaba. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere genç bir kızın başından geçen ürkütücü bir olayı anlatacağım. Bu genç kızımız başından geçen olaylar sonucunda bir süre konuşamamış ve daha sonra aldığı terapilerle ancak kekeme olarak derdini anlatmaya başlamış. Hatta başından geçen olayları daha sonra anlattığında pek kimse inanmamış. Üzerinden belli bir zaman geçmiş olan olayları sonunda yazıya dökerek bize aktardı. Biz de olduğu gibi hikayeyi size anlatıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Merhaba. Ben o zamanlar 19 yaşındaydım. Köyün sessizliğine, taş duvarlı evlerin içine işlemiş yalnızlığına alışkındım. Ama o gün yaşadıklarımı bir ömür boyu unutamayacağım. Her şey o sabah başladı. Annem erkenden kalktı. Hazırlıklarını yaptı. Üstüne ütülü yazmasını taktı. Çantasına bir şeyler yerleştirdi. Babam da bayramlıklarını giymişti. Sebebi belliydi. Komşu köylerden birine kız istemeye gidiyorlardı. Hem de akrabalardan biri için. Yanlarında da abim de olacaktı. Ben ise evde kalacaktım. Zaten başka çare de yoktu. Tarlada iş yoktu ama evin işleri vardı. Annem mutfağa girmeden önce bana bir sürü şey tembihledi. İşte kızım bak suyu doldurmayı unutma, yoğurdu çalkala, akşama doğru ekmek yoğur. Biz belki geceyi orada geçiririz, sakın evin kapısını yabancıya açma diye tembihledi. Tamam ana dedim. Alıştık bu sözlere. Daha önce de birkaç defa tek başıma kalmıştım ama ilk kez bir geceyi yalnız geçirecektim. İçimde bir ürperti vardı. Annemin gözleri benim yüzümde biraz uzun kaldı sanki. Korkma der gibi baktı. Sabah ezanıyla beraber yola çıktılar. El salladım, evin önünden uzaklaştılar. Ben de kapıyı kapatıp içeri girdim. Gün boyu işlerimle uğraştım. Önce ahırdaki hayvanlara yem verdim. İnek, tavuk, hepsi bana emanetti. Sonra eve girip yerleri süpürdüm. Köy evinde iş bitmez. Sürekli bir şey çıkar. Yalnızlık ağır ağır çökmeye başlamıştı üstüme. Sessizlikte insan kendi nefesini bile duyuyormuş. İşte öyle bir hal. Öğleden sonra biraz avluda oturdum. Gökyüzüne baktım. Güneş yavaş yavaş kayıyordu. Kendi kendime düşünüyordum. Acaba orada neler oluyor? Annemler nasıl gidiyor? Kız tarafı ne cevap verdi?
Sonra bir ara içeri girip biraz yemek hazırladım. Soğanı doğrayınca gözlerim yaşardı. O sırada yine içime bir sıkıntı çöktü. Sebebini bilmiyorum. Belki yalnızlıktandı. Belki de akşamın yavaş yavaş yaklaşıyor olmasındandı. Akşamüstü oldu. Hava kararırken kapıya biri vurdu. Sertçe vurdu 3 kere. Birden irkildim. Çünkü köyde herkes birbirini tanır ve genelde kapıdan seslenirler. Bu şekilde vurmak pek alışıldık değil. Ben ayağa kalktım. Kapıya yaklaştım. İçimden kim ki bunlar diye düşünüyordum. Kapıyı açtığımda karşımdaki manzarayı görünce nutkum tutuldu. Annem, babam ve abim. Donup kaldım. Hayırdır, daha yeni gittiniz dedim. Bu kadar çabuk mu dönecektiniz? Üçü de hiçbir şey söylemeden bana baktılar. Yorgun görünüyorlardı. Elbiseleri de tozluydu. İçeri girdiler. Bir şey mi oldu diye sordum. Babam sadece evde kal dedi. Abim hiç konuşmadı. Annemse mutfağa yöneldi. İki kez sormama rağmen kimse cevap vermemişti. Çok tuhaf görünüyorlardı. Yine de çok büyütmek istemedim. Evdeki işlerime devam ettim. Bir saat kadar geçti. Annem tandırın başında ekmek yapıyordu. Ama hareketleri bir tuhaftı. Sanki ekmeği değil de başka bir şey yoğuruyordu. Yüzünde hiçbir ifade yoktu. Abim avluda oturuyordu. Hiç kıpırdamadan. Babamsa sobanın yanında oturmuş, öylece boşluğa bakıyor. Bir şekilde konuşmam lazımdı. Ben de konuyu açmaya çalıştım. Baba, yol nasıldı? Araba bulabildiniz mi dedim. Hiç cevap vermedi. Abim, sen de çok sessizsin, yoruldun mu acaba dedim. O da bana bir an döndü, gözlerini dikti, hiçbir şey söylemeden tekrar önüne döndü. Ama o bakışı beni ürküttü. Çünkü abimin gözlerinde bildiğim o sıcaklık yoktu. Sanki bambaşka biriydi. İçimden bir ürperti geçti. Yine de kendi kendime belki moralleri bozuktur, başlarına tatsız bir olay geldi herhalde diye yine kendimi ikna ettim ama içimdeki huzursuzluk bir türlü geçmedi. Gece çökmeye başladığında evin içinde gariplikler iyice artmaya başladı. Annem ekmekleri ateşe sürdü. Ama hiç kokusu çıkmıyordu. Ekmek pişmez mi ya diye düşünüyordum. Ben tandıra baktığımda ateş yanmıyordu bile. Ama annem sanki görmüyormuş gibi devam ediyordu. Babamsa saatlerdir aynı yerde duruyordu. Hiç kıpırdamadı. Ben sobaya odun atmaya çalıştım. Tam eğildiğimde gözüm ona kaydı. Yüzünde hala o donuk ifade vardı. Abim de onlardan farklı değildi. Hatta daha da korkutucuydu. Çıkıp bahçede tur atıyordu, volta atıyordu ama hiç ayak sesi çıkmıyordu.
Kendi kendime konuşmaya başlamıştım. İçimden tabii. Ya bunlar gerçekten annem babam değilse diye bir an düşündüm. Tüylerim diken diken oldu. Çünkü her şey çok tuhaftı. Ama sonra kendime kızdım. Saçmalama dedim. İnsan anasını babasını tanımaz mı? Yorgunlar, moralleri bozuk işte diye yine kendimi ikna ettim. Ama kalbim hala şüpheyle bakıyordu. O gece sanki yanımdaki insanlar tanıdığım kişiler değildi. Evin duvarları üstüme üstüme gelmeye başlamıştı. Bir tuhaflık vardı. Bir şeyler yapmalıydım. Ama bir ara yaşadığım ve gördüğüm şey beni oldukça ürküttü. İşte o zaman bir tuhaflık olduğunu artık kesin kanaat getirmiştim. Cesaretimi toplayıp anneme yaklaştım. Elini tuttum. Elleri her zaman bilirdim, sıcak olurdu. Tarlada çalışmaktan nasırlı olurdu. Ama bu defa buz gibiydi. Elini hemen geri çektim. Tüylerim diken diken oldu. Annem bana hiç bakmadan işine devam etti. Kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. Kuruntu mu yapıyorum, ne oluyor diye düşünmeye devam ettim. Babama baktım bu sefer bir umutla ama hala aynı yerde duruyordu. Sobanın yanında. Hiç kıpırdamadan. İnsan saatlerce aynı şekilde durabilir miydi? Bazen bizimkilerle izlerdik korku filmi. Hani olur ya korku filmlerinde böyle bir müzik gelir, yavaş yavaş artmaya başlar da için böyle hop hop eder. Yüreğimde öyle bir şey yükseliyordu. Korkum artmaya başlamıştı. Avluya çıktım. Biraz hava alırım iyi gelir diye ama abim oradaydı, volta atıyordu. Ayaklarına gözüm dikildi. Toprağın üzerinden, hatta çamurun üzerinden geçiyordu ama hiçbir iz bırakmıyordu. Hızlı adımlarla geri eve girdim. Hatta kapıyı kapattım. Ama annem babam içerideydi zaten. Ne yapacağımı bilmiyordum. En azından birinden bir insani belirti görüp içimi rahatlatmak istiyordum. O yüzden kendimi bir o yana bir bu yana atıyordum. Önce anneme yaklaştım. Hala yemek hazırlıyordu. Ama yemeklerin kokusu yoktu. Çorbayı kaynatıyordu, kaynamıyordu. Tencerenin altı yanıyordu, su fokurdamıyordu. "Yeter artık anne, ne yapıyorsun sen?" diye bağırdım. Ağır hareketlerle başını bana çevirdi ve gözlerime baktı. Ve o an bir sorun olduğunu anladım. Çünkü gözleri simsiyahtı. Donup kaldım. Hiç ses çıkarmadan bana baktı, sonra tekrar tencereye döndü. Korkudan odama koştum, kapımı kapattım. Yatağın üzerine oturdum. Ellerim titriyordu. Bunlar kim? Annemler nerede? Acaba yoldalar mı? Başlarına bir şey mi geldi? Kendi kendime dua etmeye başladım. Bildiğim bütün duaları okudum. Biraz rahatlamış gibi oldum. Ama bu defa odanın kapısına 3 kere vuruldu. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Kim o diye seslendim. Cevap yoktu ve tekrar dokundu. 3 kere vurdu. Ayağa kalktım. Kapıya yaklaşmadım. Gözüm kapının altındaki boşluktaydı. Bir gölge belirip kayboldu. O anda ayak sesleri uzaklaştı.
Nefes aldım. Çok sürmedi. Tavanın üzerinden bir gıcırtı başladı. Sanki biri orada yürüyordu. Oysa bizim evin tavanı topraktandı. Kim çıkacaktı oraya? Saatler saatler ilerliyordu. Bir ara cesaret edip odadan çıktım. Baktım babam hala sobanın yanında. Aynı yerde duruyor. Bu defa yüzüne biraz dikkatlice baktım. Dudakları kıpırdamıyordu. Ama yine de ondan bir mırıltı geliyordu. Yaklaşmaya korktum. Gözlerim mutfağa kaydı. Anneme bakayım bari dedim. Ama hala yemek yapıyordu. Ve bu defa tencerenin içinde ne vardı biliyor musunuz? Taş. Bildiğin taşları karıştırıyordu. Sanki pilav yapıyordu. Ve bende bir şeyler koptu. Çığlık attım. Hiçbir tepki vermediler. Ne annem ne babam. Ne de bahçede dolaşan abim. Hepsi işine devam ediyordu. Koşa koşa odama döndüm. Kapımı kapattım. Elime Kur'an'ı aldım. Okumaya başladım. Sesim titriyordu. O sırada odanın penceresine biri vurdu. Perdeden baktım, kimse yoktu. Sonra pencere yavaş yavaş açıldı. Oysa içeriden kilitliydi. Bir rüzgar esti. Odanın içi buz kesti. Kur'an'ı daha sıkı tuttum, okumaya devam ettim. Gece yarısını geçmişti. Yorgunluktan gözlerim kapanıyordu ama korkudan uyuyamıyordum. Tam biraz dalar gibi oldum ki kulaklarıma fısıltılar geldi. Sesleri ayırt edemiyordum. Sanki annem, sanki babam, sanki abim gibi. "Biz geldik. Biz senin aileniz" diyordu. Bu fısıltıları duyduğuma eminim. Sanki kulaklarımın dibinde söylüyorlardı. Ellerimle kulaklarımı kapattım. Ama sesler içimde yankılandı. Artık her şeyin farkındaydım. O evdeki varlıklar kesinlikle ailem değildi. Tüm gücümle dua etmeye devam ettim. Ama ne kadar okursam okuyayım sesler kesilmiyordu. Bir ara odanın kapısı kendi kendine açıldı. Kapının eşiğinde annem gibi görünen o şey geldi. Ama bu defa yüzü tamamen değişmişti. Çenesine kadar sarkmış, gözleri yuvalarından fırlamış gibiydi. Bana baktı ve gülümsedi. Bu gülümsemeyi hala unutamıyorum biliyor musunuz? O gecenin devamını anlatmaya ne dilim ne de gücüm var. O yüzden yazarak size anlatıyorum. Belki bana inanmazsınız, belki de tek başına kaldı, korktu diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama ben ne gördüysem, ne hissettiysem hepsini olduğu gibi söylüyorum. Kur'an okumaya devam ettim. Sonra odanın içinde bir uğultu başladı. Sanki yüzlerce insan aynı anda fısıldıyordu. Sesler birbirine karışıyordu. Ne dedikleri anlaşılmıyordu. Kimi ağlıyor gibiydi, kimi gülüyor gibiydi. Kulaklarım patlayacak sandım. Ellerimi yine kapattım. Fayda etmedi. Yatağın altından bir şey yorganımı çekiştirip durdu. Ayağa kalktım, duvara yapıştım. Artık burada duramayacağımı anladım. Bahçeye çıkmam gerektiğini düşündüm. Belki dışarıda hava alırım, köydeki komşulara koşarım, yardım çağırırım.
Kapıyı yavaşça araladım. Usulca koridora çıktım. Sobanın yanında hala babam gibi duran o varlık vardı. Artık ona babam demiyorum. Bu defa yüzü bana dönüktü. Dudakları kıpırdamıyordu. Ama yüzünde ifadesiz bir donukluk vardı. Göz göze geldik. Gözleri cam gibi boştu. İçinde hiçbir canlılık yoktu. O bakışı da aynı annem gibi hiç unutmuyorum. Bir adım attım. Sonra bir adım daha. Tam yanından geçerken yüzü aniden değişti. Dudakları kulaklarına kadar uzandı. Çok korkunç bir gülüş attı. Kalbim duracak sandım. Ama ben koşmaya başladım. Kapıya yöneldim, sürgüyü açtım, kendimi dışarı attım. Bahçeye çıkar çıkmaz soğuk bir rüzgar yüzüme çarptı. Ay gökyüzünde pusluydu. Etraf sessiz. Ama o sessizlik içinde gizlenmiş bir uğultu vardı. Köyün öbür evlerinde tek bir ışık bile yanmıyordu. Sanki bütün köy ölüydü. Avluda hızlı adımlarla yürümeye başladım. Ama nereye gidecektim ki? Komşular biraz ilerideydi. Bu halimle kapılarına kadar varabilir miydim bilmiyorum. Ben dışarıya doğru yönelirken arkamdan sesler duydum. Kapının gıcırtısı geldi. Sonra çıplak ayak sesleri. Dönüp baktığımda annem, babam ve abim gibi görünen o üç şey avluya çıkmıştı. Bu defa yüzleri tamamen değişmiş, çökmüş, yanaklar simsiyah, gözleri bembeyaz, elleri ise normalden ince ve uzun. Bana doğru ağır ağır yürüyerek geliyorlardı. Bacaklarım titriyordu ama koşmaya başladım. Bahçenin kapısına koştum. Kapı kocaman bir zincirle kilitlenmişti. Bizde böyle bir zincir yoktu. Sabah da böyle değildi. Ne kadar uğraştıysam açamadım. Ellerim yara oldu. O üç şey bana yaklaştıkça uğultular yükseliyordu. Kulağımın içinde yankılanan sesler tekrar başladı. Kaçamazsın, bizimle kalacaksın, bunun gibi şeyler söylüyordu. Birden ellerim boşaldı. Zincir kendi kendine çözülmüş gibi yere düştü. Kapıyı ittim. Dışarı fırladım. Köy yoluna doğru koşmaya başladım. Ama çok ilginç. Ne kadar koşsam da yol hiç bitmiyordu. Her adımımda aynı noktaya geri dönüyormuşum gibi hissediyordum. Arkama baktığımda ev hala arkamdaydı. Neredeyse hiç uzaklaşmamıştım. O an anladım. Ben bir hayalin ya da onların kurduğu bir şeyin içindeyim. Hiçbir yere gidemiyordum. Umudum ve takatim kalmamıştı. Dizlerimin üzerine çöktüm. Gözlerimden yaşlar geldi. Yalvarmaya başladım. Allah'ım ne olur beni koru, bana yardım et, kurtar beni Rabbim diye dua etmeye başladım.
Gökyüzünden ince bir çığlık duyuldu. Bir kadın çığlığı gibi. Sonra bir çocuk kahkahasına dönüştü. O kadar korkunçtu ki. Kulaklarımı kapattım, başımı yere bastım. O gece sabaha kadar bana ne yaptılar, nasıl vakit geçti inanın hatırlamıyorum. Zaman zaman bayılmışım. Zaman zaman kendime gelmişim. Bir ara kendimi bahçenin ortasında buldum. Başımın üstünde üçü dikilmiş bana bakıyordu. Gözlerimi kapattım, dua etmeye devam ettim. Sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Gözlerimi açtığımda sabah olmuştu. Güneş doğmuş, etraf sessizdi. Hiçbir şey yoktu çevremde. Kendimi bahçenin ortasında toprağın üstünde yatarken buldum. Sesim çıkmıyordu. Ayağa kalkmak istedim, gücüm yoktu. O sırada uzaktan annemin sesini duydum. Evet, gerçek annemin sesini. Kızım diye inliyordu, bağırıyordu. Gözlerim doldu ama ses veremedim. Sonra babam ve abim geldiler. Beni görünce feryat ettiler. Annem beni kaldırmaya çalıştı ama ben sadece titriyordum. Hiç konuşmuyordum. Dilim tutulmuştu. Gözlerimle onlara bakıyor ama tek kelime söyleyemiyordum. Ve bu olayın sonu benim için ayrıca zor bir süreç başladı. Aylarca konuşamadım. Doktorlara götürdüler, psikolojik dediler. Ama ben ne yaşadığımı biliyordum. Sadece anlatacak halim yoktu. Bir gün köye bir hoca geldi. Annemler beni ona götürdü. Hoca bana bazı dualar okudu, üfledi. O zaman biraz kendime gelmeye başladım. Bu defa da en fazla kekeme olarak konuşmaya başladım. İnsanlar bana acıyarak bakıyorlardı. Dilim biraz açılmıştı. Yaşadıklarımı parça parça anlattım. Kimse tam olarak inanmadı. Kimisi kız tek başına kalmış korkmuş dedi. Kimi de cinler musallat olmuş dedi. Ama en tuhafı şuydu. Hoca eve geldiğinde büyü yapıldığına dair izler buldu. Evde bazı köşelere gizlenmiş garip düğümler vardı. Birileri bizim eve büyü yapmıştı. Hoca onları çıkardı, dualar okudu. Bir nebze rahatladık. Ama kimin yaptığı asla ortaya çıkmadı. Komşu mu, akraba mı ya da yabancı biri mi? Şimdi üzerinden yıllar geçti. Hala bazı geceler o yüzleri rüyamda görüyorum. Uyanınca da dilim tutulmuş gibi hissediyorum. O gece yaşadıklarımı unutamıyorum. O geceden sonra bir daha evde tek başıma kalamadım.